Manisa'nın kendine has florası ve yaban hayatıyla ziyaretçilerini kendine hayran bırakan Spil Dağı Milli Parkı'na kısa süre önce salınan toplam on dört kızıl geyik Milli Park'ın vazgeçilmezleri arasına girdi. Yavaş yavaş insanlara alışmaya başlayan kızıl geyiklerin görüntüleri de sosyal medyada paylaşılmaya başlandı. Geçtiğimiz gün kızıl geyiklerden birinin Spil Dağı Milli Parkı restoranının mutfak bölümüne girmeye çalışması üzerine, restoran şefinin geyikle yaptığı muhabbetin cep telefonu ile kaydedilerek sosyal medyada paylaşılması ise bir günde yaklaşık iki milyon kişiye ulaştı. Ya oğlum bak git, yazısı ile paylaşılan görüntülerde restoran şefinin, burası restoran, buraya girmek yasak. Yemeğini, suyunu verdik. İçeri giremezsin, burası mutfak. Git ormana arkadaşlarının yanına, yarın sabah yine gelirsin, demesi üzerine kızıl geyiğin ormana doğru gittiği görülüyor.
Milli Parkımızda yaklaşık on beş yirmi kadar geyiğimiz var. Bu geyiklerimiz ilk başlarda insanlara yabancıydı. Çok yaklaşmıyorlardı. Fakat tabii e, orası Milli Park, ziyaretçilerimiz çok yoğun oluyor. Bundan dolayı yavaş yavaş geyikler insanlara alışmaya başladı. Biz de bir gün böyle restorandan ben çıkıyordum arka kapısından. Bir baktım karşımda bir anda bir geyik var. Şaşırdım, afalladım. E, göz göze geldik. Elimde de ekmek vardı. Bayat ekmekleri hayvanlara verecektim. Böyle bana bakıyor. Ben de kopardım ekmeği. Geyiğe doğru uzattım. O da hamle yaptı. Yemeye başladı. Ondan sonra aramızda da bir dostluk oluştu bu geyikle. İsmini de koydum Mete diye. on beş gündür Mete ile çok güçlü bir ilişki, bir bağ kurduk. Onun dışında pek gelen giden yok. O çok cana yakın bir hayvan oldu. Diğerleri biraz uzak duruyorlar ama Mete restoranın müdavimi oldu.